Abi bizi nereye getirdin?
Pikniğe bak. Parka geldik.
Oo, çok eğlenceli. Aa, yemek de var. Piknik galiba bu ya. Hadi gel biraz oynayalım.
Tamam hadi gel. Figür hazır mısın buradan kaymaya?
Evet abi, kayıyorum. Wow!
Woo, sallamak çok eğlenceli.
Woo! Çıkıyorum. Woohoo! Allah kayamadım. Woo!
Ben de geliyorum. Gel abi biraz yemek yiyelim ya. Figür dur be, azıcık bize de bırak. Biraz da cips yiyeyim. Alayım bir tane.
Abi hep figürle oynadın ya. Benimle niye oynamıyorsun?
Gel seninle de oynayalım gel. Üzülme. Hadi gel parka gidelim. Hazır mısın Screech?
Hazırım abi. Woo!
Ben de geliyorum. Allahu Ekber. Allah. Eğleniyor musun Screech?
Eğleniyorum abi. Woo! Woo! Tamam beni indirin. Abi beni indirsene.
İndirdim. Gel hadi yemek yemeye gidelim. Senin kolların küçük olduğu için ben sana yedireceğim. Aa. Lezzetliymiş abi. Bir saat yemek yedikten sonra.
Abi figürle benimle de oyna hadi.
Evet ya. Tamam hadi gelin. Durun.
Woo, abi eğleniyorum.
Gel biraz da seninle oynayayım.
Woo. Düştüm abi. Gel biraz da kaydıraktan kayalım Screech. Olur ya.
Hazır mısın Screech?
Hazırım abi. Woohoo!
Hadi Fikri sen de kay. Ben senin arkandan kayacağım.
Tamam abi. Woohoo!
Ben de geliyorum. Allah. Allah.
Abi biraz benimle bisiklet sürsene.
Tamam gel. Allah. Hadi gel binelim. Yeter mi Figür?
Abi şuradan şöyle dönelim tamam.
Tamam. Figür sen eğlendin mi?
Evet abi eğlendim çok.
Screech sen?
Ben de bayağı eğlendim abi. İyi ki de pikniğe gelmişiz. Değil mi?
Evet.